Teknik sorunlar nedeniyle yürüyen merdiven çalışmıyor. Burada arkadaşlar hizmet dışı olmasına vurgu yapıyoruz. Size göstermek istediğim bir şey var. Öncelikle teknik sorunlar nedeniyle. Burada wegen edatını kullanıyoruz. Genitif alıyor. Wegen technischer Probleme. Das Problem çoğulu Probleme genitif oldu. Genitifte burada ER getirdik. Wegen technischer Probleme ist yürüyen merdiven die Rolltreppe außer Betrieb. Hizmet dışı anlamına geliyor arkadaşlar. Außer Betrieb, in Betrieb. Burada funktionieren fiilini de tabii ki kullanabilirsiniz. Wegen technischer Probleme ist die Rolltreppe außer Betrieb. Bu makinelerde falan çok görürsünüz. Sık karşınıza çıkan bir ifade. Außer Betrieb sein, hizmet dışı çalışmıyor anlamında kullanılıyor. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.